Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte balonlarımız var. Bunların içinde e, görevlerimiz var. Biz bunları okla vurup içindeki görevleri yapacağız. Görevime bakıyorum. Görevime bakıyorum. Ee, burada dans et yazıyor. Dans edeceğim.
Bakalım.
Şimdi sıra bende arkadaşlar. Hedefimdeki renk sarı. Atıyorum. Ya.
Arkadaşlar Efe yapamadığı için yine ben atıyorum. Kendi görevini kendisi yapıyor arkadaşlar. Onun görevi takla atmak.
Evet, at taklanı. Wow.
Ben de maviye patlat.
Çek. Çek, çok çek.
Sana güveniyorum.
Wow! Bakalım ne yazıyormuş Eren abisi, bir oku bakalım.
Hemen okuyorum. Ayı yürüyüşü yap.
Ha, yürüyüşü yap diyor. Dergi duvara. Çekiyorum.
Hemen görevini okuyoruz.
Eren abi okusun.
Kardeşin, kardeşini sırtında taşı.
Hadi. Ay, ay, ay.
Acaba taşı Acaba taşıyabilecek mi?
Hadi koy.
Kafalardaki net soru.
Hadi koy. Hayır, iki, iki. Hayır, geçme.
Arkadaşlar biz çok eğlendik. İnşallah siz de eğlenmişsinizdir.
Eğlenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın.